Evet, bundan bahsettikten sonra <clears throat> yine bu öğrencilerin öğrenme deneyimlerini zenginleştirip denkleştirmek adına e, sınıf içerisinde eğer bir tartışma ortamı ya da hani soru cevap yapılıyorsa e, bunu takip eden online öğrenciler için, e, uzaktan öğrenciler için sınıfta yanıt veren bir öğrencinin e, verdiği, vermiş olduğu yanıtı tekrar hocamızın da tekrar etmesi, e, kamerayla göz teması kurarak e, diğer uzaktan olan öğrencilerin de aslında bu e, yanıtı net olarak duymalarını sağlayabilir. E, hem orada e, o ortamdaymış hissini arttırmak için hem de e, net bir şekilde duyulduğunu teyit etmek için iyi bir yöntem olabilir. E, yine e, akranlar arasındaki sohbeti de hocamızın takip edip e, öğrenci sorularını birbirlerine yönelttikleri ya da size yönelttikleri soruları tekrar etmeniz E, hani konunun anlaşılabilirliğini arttıracak ve öğrenci deneyimlerini eşitlemek adına e, iyi bir uygulama olacaktır.
Öz, Öznur Hanım, e, e, siz tam ekran paylaşımına, ekranı yeniden paylaşıp tam ekran paylaşımına geçerken ben bununla ilgili bir şey eklemek istiyorum.
Hı hı.
E, değerli hocalarım, şimdi e, biz refleks olarak sınıf içerisinden bir e, soru gelince e, doğrudan direkt onu cevaplama, çünkü öyle alışmışız. Yani sınıf içinde bir soru gelince sizinle birlikte herkes duymuştur, ona cevap verirsiniz. Şimdi e, uzun süre e, bu şekilde hibrit ders e, verdim ve verirken böyle hep kendimi tuttuğum, ya bak yine unuttum dediğim şeylerden bir tanesi. Şimdi bu sınıf içindeki soruyu uzaktaki öğrencilerin duyduğundan emin olmadan cevaplamamak e, idi. Bu zaman zaman ortam mikrofonunun ses almamasından kaynaklanıyor da olabilir. Sınıf içinde soru soran kişinin böyle çok ağzı kapalı bir şekilde sormasından da kaynaklanabilir. E, bu nedenle sınıf içini uzağa, uzaktakini de sınıf içine taşırken e, orada e, öğrencilerin söylemlerini tekrar ederek onlara yanıt vermek e, oldukça e, öğren, daha doğrusu iki farklı ortamı birleştirmeyi kolaylaştıran e, müdahalelerden bir tanesi bu. E, Öznur Hocam buyurun.
Teşekkürler hocam. Ee, yine bunun için e, kullanabileceğiniz e, çevrimiçi araçlardan en e, hani kullanışlı belki olanı ve yaygın olarak kullanılanı Google dokümanları. E, bunlar öğrencilerin işbirlikli e, ve çevrim içi, çevrim dışı, senkron veya asenkron olarak çalışmalarına olanak sağlayan güzel ortamlar. E, örnek veriyorum, bir e, çalışmayı ya da ödevi, bir projeyi bireysel olarak yaptırtmak yerine, tabii içeriğe bağlı olarak, elbette konuya bağlı olarak değişecektir. Bu sizlerin takdirine bağlı ama e, eğer buna bir imkan sağlayacak nitelikte bir ders içeriği varsa e, işbirlikli çalışmayı teşvik ederek bunları çevrim içi bir doküman üzerinde öğrencilerin e, ortak bir dokümana ya da içeriğe katkı sağlamalarını e, hani olanak tanıyarak diyeyim e, teşvik edebilirsiniz. Bu hem e, akranların birbirinden öğrenmesi e, için e, elverişli olacaktır. Hem de e, hani öğrenmeyi daha anlamlı hale getirecek, kalıcılığını artıracaktır. Yine forum kullanımı burada e, öğrencilerin bir belirli e, başlıklar altında e, gruplanan bu forum ortamında e, tart- karşılıklı konuşmaları, tartışmaları, e, bir konuya açıklık getirmelerini sağlamak e, yine işlevsel e, çözümlerden biri olacaktır. E, bu da e, öğrencilerin yine derse bağlanmalarını güçlendirecek, e, dersteki hani bilişsel buradalıklarını arttıracak ve eş zamanlı sınıf oturumlarında da sizin bu varsa eğer kullandığınız bir forum, e, siz de eğer bu öğrenci yazışmalarını incelerseniz, e, derste de canlı derste de bunlara atıfta bulunursanız, e, örnek veriyorum işte e, Ayla işte sen böyle bir şey paylaşmıştın, bu konuda şöyle bir şey söylemiştin, e, buna şu konu, şu noktalarda katılıyorum ama e, bence şu açıdan yanlış, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar gibi e, dönütler vermek, e, derse hani bu şekilde katkı sağladığını ve sağladığı katkının aslında sizin tarafınızdan görünür olduğunu hissettirmek e, önemli olacaktır ve yine öğrenci için e, öğrenme sürecini destekleyici bir unsur olacaktır. Bizim daha önceki e,
Öznur, geçmeden, geçmeden önce şimdi e, hocalarım bizim e, aslında bu Drive meselesi, Drive dokümanı e, çok kolay. E, böyle çok rahat paylaşabilip de başkalarına da işin içerisine dahil edebileceğiniz e, bir e, olanak sunuyor. Şimdi küçük bir şey e, yapıyorum. Sohbet kısmından bir tane Drive dokümanını e, paylaştım. Sizden şöyle bir dakika Öznur Hoca'nın vaktini alacağız ama bunu rahat kullanılabileceğini göstermek için e, bir tane tablo var. Bu tabloya sizlerin e, yorumlarınızı şöyle lisans diyeyim, e, bir de lisansüstü diyeyim. Lisans ve lisansüstü de hibrit eğitimin e, kolaylık ve zorluklarını yazmanızı isteyeyim. Şurada zorluk, şurada e, avantaj diyelim. Burada işte lisanstaki zorluk, işte kalabalık sınıf. E, ama lisans üstündeki avantaj Şöyle istersen e, buranın ekranını bir paylaşabilir misin Öznur? Senin de orada olduğunu görüyorum. Hem de e, fırsat bulup da giremeyen hocalarımız da görebilsinler.
Tabii hocam. Tabii hocam, hemen.
Yani adeta derse katılan herkesin girip de yazabildiği bir tahta görünümünde. Şimdi bunu daha planlı, düzenli yapmak da mümkün. Biz şimdi lisans ve lisansüstü düzeyde hibrit eğitimin zorlukları ve işte avantajlarını yazıyoruz. Şu an sınıf olarak bir etkileşime girdik. Ha bunu yaparken böyle inanılmaz bir teknolojide kullanmış olmadık. Bunu tabii Öznur Hanım'ın söylediği daha çok e, uzaktaki öğrenci kendini buradan ifade edecek. Siz yüz yüze öğrenciyi de bu ortamlara işte Kahoot'la ya da böyle girip bir şeyleri işaretlesin, çıksın, yazsın ya da gruplar, e, birazdan belki ondan bahsedersin. Uzaktaki öğrencilerle yakındaki öğrenciler e, gruplara ayrılabilir. Şimdi biz bir tablo yaptık. Bu tablonun her bir kısmını fakültelere göre yazıp her fakülte kendi görüşünü yazsın deyip o fakültedeki hocaları birer grup yapabilirdik gibi. E, bu kısa sürede, şimdi anlatılırken ben hemen bunu açtım, paylaştım. Kısa sürede yapılıp kapatılabilecek bir etkinlik örneği olsun istedim. Ee, daha iyi anlaşılması için.
Çok teşekkürler hocam.
Öznur, söz sende. Çok bölmüş olmayayım.
Estağfurullah hocam, çok teşekkürler. Biz de e, ek olarak belki şunu diyebilirim hocam. Biz de burada uzaktan eğitim merkezinde e, çalıştığımız e, içerikler ya da işte diğer konularla ilgili bu e, <laughs> Google dokümanları çok aktif olarak kullanıyoruz. Çok işlevsel, hani hem e, işimizi takip etmemiz hem de e, birlikte çalıştığımız için ekip çalışmasını yürütmek için çok işlevsel bir ortam. E, hocamın da dediği gibi erişebilirliği de çok kolay. E, şuradan tekrar sunuma döneyim. Daha önce Fadime Hocam'ın yapmış olduğu sunumda katılmış olan hocalarımız mutlaka hatırlayacaklar. Uygulamalı olarak bazı etkileşimli ders materyalleri geliştirmeye ilişkin sizlere bilgi vermişti. Burada sizin bu materyalleri tercih etmeniz, daha çok dersinizde yer vermeniz, hibrit eğitimde özellikle uzaktan uzaktan erişim sağlayan öğrencilerin çok daha hani öğrenme sürecine aktif katılımlarını sağlayacak. Aynı zamanda tabii ki e, sınıfta bulunan öğrencilerin de e, yine daha ilgi çekici bir hani e, ders materyaliyle karşılaşmalarını sağlayacak. E, bunun için hatırlarsanız Lumi e, ortamında çeşitli uygulamalar yaptırmıştı hocamız. E, ve çok e, hani işlevsel, çok kolay, e, kullanıcı dostu bir uygulama. Burada eğer e, içeriğinize uygun olabilecek, dönüştürebileceğiniz kısımlar varsa e, mutlaka bir H beş P aracı olarak, yani daha sonra erişebileceğiniz, farklı belki ortamlarda hazırlayacağınız ders içeriklerinde de yine dahil edip kullanabileceğiniz aslında küçük öğrenme nesneleri, öğrenme e, nesnesi paketleri oluşturmuş oluyorsunuz.
Ay, ay, ve tabii ki beraberinde de yine öğrenciler için e, zengin bir e, öğrenme deneyimi e, yaratma fırsatını sunmuş oluyorsunuz. E, bununla ilgili hazırda, hali hazırda özellikle yabancı yurt dışındaki üniversitelerde e, bazı depolar, arşivler de var, öğrenme nesnesi ambarları. E, içeriklerinizle ilintili olanlar, konu içeriklerinizle, ders konularınız, başlıklarınızla ilgili olanları e, bulup onları da paylaşabilirsiniz. E, yine bu hani bunlar açık kaynaklar olduğu için e, erişime de açık, e, alıp kendi dersinizde yine paylaşmanız uygun olacaktır. Diğer bir konu da aslında bizim eğitimde, özellikle eğitim te- teknolojilerinde çok önem verdiğimiz diğer bir e, unsur, öğrencinin ortama bağlanması. Bu e, teknolojik bir bağlanma ya da hani fiziksel olarak bir e, canlı derse bağlanma değil de e, öğrencinin hem e, sosyal olarak hem duygusal olarak, bilişsel olarak o ortamda bulunma halini biz aslında buradalık, presence olarak ifade ediyoruz. Ve çok sıklıkla hani çok eski bir e, model olmasına rağmen hala günümüzde geçerliliğini sürdüren e, Community of Inquiry dediğimiz e, sorgulama toplulukları da bunu e, hani şeması yer alan bu e, model aslında e, açıklayıcı olabilir diye düşünüp paylaştım. E, normalde de e, bu son zamanlarda yapılan O E C D raporlarında özellikle e, öğrencilerin öğrenme sürecinde biz hep işte davranışçı yaklaşımda evet e, fiziksel e, uyaranlar vesaire üzerine konuştuk. Bilişsel yaklaşımda e, bilişsel e, şemalar oluşturma sürecinden söz ediyoruz eğitim konusunda. Ama burada e, daha öncesinde çok önemsenmeyen ama son yıllarda da bir o kadar ivme kazanan bir unsur var. O da duygusal ya da sosyal e, buradalık. Yani öğrencinin duygu durumu, duygu düzenleme becerileri ve sosyal becerileri ya da sosyal buradalığı, bulunuşluğu, öğrenme ortamını, öğrenme çıktılarını, öğrenme sürecini ya da öğrenilen şeylerin kalıcılığını doğru orantılı olarak ve çok güçlü şekilde yordayan bir bileşen olarak karşımıza çıkıyor. Burada siz değerli hocalarımıza ne gibi öneriler sunabiliriz? Öğrenme buradalığını arttırmak için, öğrencinin bu buradalık ya da bulunuşluk halini arttırmak için daha öncesinde de sunumun yer yer söylediğimiz gibi işbirlikli çalışmayı teşvik edebilirsiniz. Aktif öğrenme yaklaşımlarını destekleyebilirsiniz. Örneğin hani statik bir ders anlatımı ya da öğrenci sunumu yerine problem çözme, tartışma ya da proje tabanlı öğrenme gibi, görev odaklı öğrenme gibi yaklaşımları kullanarak öğrencinin öğrenme sürecinin aktif pozisyonunda, noktasında durmasını sağlayıp kendi öğrenmelerini inşa etmelerine yardımcı olabilirsiniz. Bu öğrenme buradalığı arttığında özellikle öğrencilerin çevrimiçi derslerde kendilerini orada daha çok bağlantılı hissettikleri, daha çok mevcut, oraya ait hissettikleri ve dediğim gibi öğrenme hissettikleri ortaya konulmuş ve e, öğrendiklerinin kalıcılığının da daha e, aynı orantıda arttığı ortaya konulmuş. Dolayısıyla bu etkileşimi arttıracak, hem akran işbirliğini teşvik eden hem de aktif öğrenmeyi teşvik eden yaklaşım ve e, yöntemlerin e, kullanılması uygun olabilir. E, bunu araştırırken e, Yahoo Answers kısmı diye bir e, Yahoo'nun bir uygulaması var. E, farklı pek çok aslında ortamda var. Az önce açmış olduğumuz Google dokümanlarda bile yürütülebilecek e, bir belki şey olabilir, ortam olabilir orası da. Öğrencilerin birbirlerinin sorularını yanıtlayabildikleri ya da işte konuyla ilgili, içerikle ilgili akıllarına takılan noktaları paylaş, paylaşıp hani orada görünür kıldıkları ortamlar kullanılabilir. Bu hem hani işbirlikte yine çalışmayı, akran değerlendirmesini ya da akranların birbirine dönüt vermesini teşvik edecektir. Hem de sizin hani öğrenilenlerin ne ölçüde öğrenci tarafına aktarıldığını, ne ölçüde hani hangi noktalarda sıkıntı belki yaşandığını görebilmenize olanak tanıyacaktır. E, bu da önemli bir e, nokta ve hani sunabileceğimiz bir öneri olarak e, üzerinden geçebiliriz. E, yine e, öğrencilerin bu hibrit eğitim sürecinde bu derslerde başarılarını arttırmalarına yardım etmek amacıyla e, hem dersiniz hakkında e, hem de e, yani ders öncesinde ya da ders sırasında ya da dönem sonunda bir sonraki dönemler için belki e, dersinizle ilgili görüşlerini al- almanız aslında hem öğrencilerin kendilerini yine değerli hissetmeleri için hem de sizin e, olası ders içeriğiyle ilgili ya da planıyla ilgili düzenlemelerinizi yapmanız için olanak tanıyacaktır. Dolayısıyla böyle bir uygulama yapabilirsiniz. Ders öncesinde de e, hibrit bir e, ders sürecinde, hibrit olarak yürütülecek bir ders sürecinde öğrencilerden neler beklediğiniz ya da sürecin nasıl gerçekleşeceğine ilişkin e, mutlaka hani bilgi e, vermeniz yine fayda sağlayacaktır. Tek, hangi teknolojileri kullanacaksınız, ne ölçüde kullanacaksınız? Bu tür bilgileri de ders öncesinde paylaşmanız yine öğrencinin e, hani neyle karşılaşacağı, nasıl bir süreçten geçeceğiyle ilgili kendini daha rahat hissetmesini e, sağlayacaktır. Ee, ve yine e, ders oturumları sırasında öğrenciler e, birbirlerine ya da size soru yönelttiklerinde siz geri bildirimde bulunurken onlara e, hem birbirleri hani iletişim kurmaları hem de söylenilenleri e, hani daha rahat sindirebilmeleri için, çünkü Selçuk Hocam'ın da söylediği gibi çok e, birbirinden farklı ortamlarda olan ve farklı iki öğrenci profili var. Bunların hani bir daha rahat iletişim kurmaları, söylenilenleri, anlatılanları daha rahat anlamaları için onlara alan e, tanımanız e, iyi olacaktır. Yani daha nispeten daha yavaş ilerlemek ya da e, Hani söylenilenleri teyit ederek ilerlemek bu konuda yardımcı olacaktır. Yine dönemin başında ya da ortasında öğrencilerden uzaktan veya yüz yüze öğrenimlerini desteklemek için işe yaradığını düşündükleri unsurları belki paylaşmalarını isteyebilirsiniz. Bu da yine size dersinizle ilgili geri bildirim sağlayacak ve daha işlevsel forma ulaştırmak için dersinizi yol gösterici olabilecektir. Yine eğitim süreçlerinde hem çevrim içi hem geleneksel yüz yüze eğitimde de aslında çok önemli bir unsur geri bildirim. Özellikle tabii ki küçük yaş gruplarında ama her yaş grubunda aslında önemli bir etmen olarak çıkıyor. Öğrencilere özellikle hibrit eğitimde geri bildirimin hani önemi daha da artıyor. Hem yanınızda halihazırda sınıfta bulunan öğrencilere hem de uzaktan bağlanan öğrencilere daha sık ve hani hem olumlu durumlarda da olumsuz hani düzeltmeniz gereken durumlarda da geri bildirim düzenli olarak sağlamanız onların yine lehine olacaktır. Bu sayede eğer sıklıkla hani öğrenciye gerekli durumlarda bir geri bildirim sağlarsanız öğrencilerin öğrenme sürecinde daha etkin tabii ki katılımları yine teşvik edilmiş olacak ve sizin de öğrencilerin ilerlemelerini daha rahat takip etmenizi kolaylaştıracak. Öğrencilerin eksikliklerini hem kendilerinin hem de sizin görmenizi yine sağlayacaktır ve tabii ki nihayetinde kendilerinin öğrendiklerini hani geliştirmelerini, pekiştirmelerini olanak tanıyacaktır. Bunlar hani doğrudan evet doğru yanlış gibi hani daha kısa net tabii geri bildirimler değil, daha çok hani yapılanmayı, bilişsel yapılandırma süreçlerine katkı sağlayacak nitelikte olursa tabii daha işlevsel olacaktır. Yani örnek veriyorum işte bunu böyle söyledin, söylediniz ama e, aslına bakarsanız şu noktada bununla çelişiyor, bunu nasıl açıklayabiliriz gibi e, hem geri bildirim verip hem de farklı bakış açılarından belki tartışmayı teşvik edebilirsiniz. E, burada da birkaç örnek olarak yine e, hani sunabileceğimiz geri bildirim verirken aslında bizim hani eğitim alanında sıklıkla vurguladığımız temel üç noktayı paylaşmak istedim. Özellikle geri bildirim sunarken tabii ki bir hata olabilir. Bunu düzeltmek için de geri bildirim veriyor olabilirsiniz ama yine de bunu düzeltmek için başlarken bile öğrencinin güçlü yönlerini vurgulamak aslında daha pozitif bir duygu gelişimine ve daha kalıcı bir öğrenmeye e, sebebiyet verebiliyor ya da olanak tanıyabiliyor. Dolayısıyla hani bu e, işte gerçekten yaratıcı bir yaklaşım, gerçekten yaratıcı bir proje, bunu şurada düşünmen çok güzel deyip e, eğer olumsuzsa bile böyle bir olumlu girişle başlamak öğrenci için çok daha iyi olacaktır. <clears throat> Ee, yine gelişim alan, alanlarını belirleyerek bunlara yönelik öneriler sunmak daha işlevsel olacaktır. Ee, yani öğrencinin hatalarından ders çıkarmasını daha kolay hale getirecektir bu tür geri bildirimler. Ve e, hep söylediğimiz eğitim sürecinde somut ve ölçülebilir aslında e, geri bildirim sağlamak. E, az önce söylediğim gibi yanlış ya da doğru şeklinde değil, e, daha çok anlaşılır ve hedef odaklı, yani öğrenme hedeflerine yönelik olarak e, ortaya konulan bir e, geri bildirim olması daha işlevsel olacaktır. E, hibrit eğitim sürecinde bunların dışında e, söyleyebileceğimiz ya da sunabileceğimiz önerilerden sonuncusu ise e, destekleyici farklı teknolojiler eğer varsa elinizde imkanlar, e, bunları kullanmanız. E, örneğin e, varsa ya da hani kullanabileceğiniz, erişebileceğiniz durumda bir doküman kamerası varsa ve dersiniz hani bunu kullan, bu kamera kullanıldığında daha işlevsel hale gelecekse bunları da işe koşmanız e, faydalı olacaktır. Ya da bir grafik tablet kullanarak e, örneğin daha çok hesaplamalı ya da çizim gerektiren e, hani anlık olarak üzerinde nasıl diyeyim işleme gerektiren içerikleriniz varsa e, bunlar da size yardımcı olacak iki dijital araç aslında. Ee, bizde de e, Cihan Hocam'ın bir ders örneğini paylaşmak istedik. E, birazdan onu açacağım. Diğer tarafta da daha önce yine Semih Hocam'ın yaptığı sunumda hocalarımız hatırlayacaktır. E, Zoom üzerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir beyaz tahta uygulaması var aslında. Orada da e, eğer dersinizin içeriği için hani daha yardımcı olacaksa, daha işlevsel olacaksa onu kullanabilirsiniz. E, bu yine öğrenmenin kalıcılığı ve anlamlandırılması için faydalı olacaktır. E, şöyle örneğimizi açarak son <laughs> artık şeyi paylaşmak istedim ama tabii şu an ben şifremi gireyim hemen. E, Cihan